Ahmet kıyıya vurdu. Sandıkta sadece biraz ekmek ve taş eşyalar vardı. Hemen ağaç kazmaya başladı. Ahmet ilk iş bir ev yaptı. Evi yaptıktan sonra zombiler geldi. Ahmet yaralandı. Ahmet minik bir hastane yaptı. Bir iskele yaptı. Ahmet iyileşti ve şimdi uyuyacağı. Sabah oldu ve Ahmet maden yapıyor. Yeni arkadaşlar geliyor. Yeni ve kocaman bir gemi yaptılar. Zombiler ve iskeletler Ahmet'in adasına saldırdılar. Yaralılar iyileşiyorlar. Deniz kabuğu buldular. Onu incelemeye başladılar. Maalesef kabuk kapandı. Mağarada zombiler ve iskelet adada olan bir mağarada saklanıyorlar. Bunu sakın unutma, bir sonraki bölümde anlayacaksın. Uyuma vakti. Etraflarında küçük adalar vardı. Biraz uzaklarında Yunanların toprakları var ama henüz bu bilgiye sahip değillerdi. Maden yaptılar. Etrafı keşfetmek için yolculuğa çıkıyorlar. Düşman gördüler. Saldırmaya başladılar. Saldırmaya devam ediyorlar. Bir saldıran yaralandı. Ahmet hepsini öldürüyor. Ahmet kalenin içine girdi. Kalenin tepesine geldi. Okçular arkadan destek verdiler. Ahmet yaralansa da savaşmaya devam ediyor. Kalede Ahmet haricinde hiçbir canlı kalmadı. Kaleyi yaktılar nokta gittiler. Geri döndüler. Yaralılar iyileşiyorlar. Gece oldu. Uyuma vakti.